Güzel bir sonbahar kombini yapacağız. Maviş de tepeden bakıyor. Lütfen güzel bir şeyler gelsin. Çanta çok tatlı değil mi? Çantayı aldım. Her seferinde bir ürünü alma hakkımız varmış bu filtrede. E, bordo ayakkabılar da çantamıza çok uydu. Onlar da kalsın. İnşallah güzel bir şansımıza iyi bir kombin çıkar. Ay jean olay bak olay. Kalıyor yani bu topuklularla. Eh ama çantayla falan çok tatlı olur. Küpeler kalsın bu sefer de. Üzerine leopar yakışmaz mı? Hmm. Mavi sence anneciğim? Deri ceket kalsın mı Maviş? Bilmiyorum ne çıkacak anneciğim de ortaya. Bu sweatshirt hiç olmaz yani o topuklularla. Lütfen güzel bir şey gelebilir mi? Boğazlı bir kazak mesela. Bu hiç olmadı ama şöyle düşünelim. Ee, ceketini çıkarmış, mekana gitmiş, ceketi çıkartmış falan. Ama benim hayalim Maviş elime işedi bu arada.